Merhaba arkadaşlar, ben Cengiz Gaygılı, Adana Demirspor Konyaspor maç hikayesine hoş geldiniz. Şu anda yeni Adana Stadı'nın önündeyiz. Adana Demirspor Konyaspor maçı saat on altıda başlayacak. Bir cumartesi günü maçı, hava açık, futbol oynamaya her şey elverişli Adana'da. Şu anda stat önündeyiz ve yavaş yavaş evet stada doğru stada girmek için önce güvenlik noktasından geçiyoruz, daha sonra turnikelerden ve çekiyoruz. Şu anda atlı polisler ve evet polis e, köpekleri de tabii ki onların yanında ve yeni Adana Stadı'nın şu anda da içine girdik. Evet, stada girdiğimizde futbolcular ısınma hareketleri yapıyordur. Adana'da bir futbol günü, güzel bir gün ve şu anda da evet konuk takım Konyaspor taraftarlarını görüyorsunuz. Yeni Adana Stadı'nın zeminde ve futbolcular şu anda seremiye çıkıyor.
Önce İstiklal Marşı'ndan sonra her iki takım taraftarı da
Her iki takımla, her iki takımı da yanlarına tribünlere çağırıyor ve maçın hakemi Atilla Karaoğlan, Abdullah Bora Özkaya ve Osman Gökten bir yardımcıları, dördüncü hakem Oğuzhan Atasu, Varda Turgut Domanç, Ava'da Mustafa Sarvanlar var ve maça da Konyaspor'un başlama vuruşuyla başlıyor ve her iki takım da karşılıklı ilk dakikadan itibaren karşılıklı ataklarla evet kalelerine gidiyor ve şu anda da Konyaspor atağında top dışarı çıktı. Şu anda da Adana Demirspor atağı. Evet, ilk yarıda Konyaspor bir serbest atış kullanıyor. Top dışarı çıkıyor. Evet, ilk yarı öyle bir e, önemli bir pozisyon yok. Frikik atışı kaleci Vedat'ta kalıyor. Konyaspor namına. Adana'da maçın ilk yarısı Adana Demirspor sıfır, Konyaspor sıfır. Maçın ikinci yarısına Adana Demirspor başlıyor ve ve ilk, at, ilk atakta da Konya atışını yine Adana Demirspor futbolcular kullanıyor. Adana Demirspor müthiş bir şut ama top Konyaspor kalesi topu tam direkt dibinde kurtarıyor. Yine Adana Demirspor atağında şu anda görüyorsunuz. Evet, top yandan dışarı çıkıyor bu dakikada. Yine bir Adana Demirspor atağında yine sonuçsuz kalan bir pozisyon. Konyaspor atağı, güzel bir kafa, top kaleci kurtarıyor ama top yine çizgiyi geçiyor ve Konyaspor Skoru bir sıfır yapıyor yetmiş sekizinci dakikada Jüleyman'ın pasında Marko Jevtovic'in attığı golle Konyaspor Adana deplasmanında bir sıfır öne geçiyor. Evet sevgili seyirciler, ve Konya Adana'daki evet Konya taraftarlarının şu anda da sevincini görüyorsunuz. bir sıfırlık üstünlükleriyle evet yetmiş sekizinci dakikada öne geçiyor Konyaspor. Adana Demirspor başlama vuruşuyla tekrar oyuna başlıyor ve bu dakikadan sonra Adana Demirspor beraberlik için yükleniyor ama beklediği gole bir türlü ulaşamıyor. Adana Demirspor bu dakikada yine bir atak. Evet, beraberliği yakalayamıyor ilerleyen dakikada ve maçta Konyaspor'un yetmiş sekizinci dakikada attığı golle bir sıfır bitiyor. Adana'da maçtan sonra Demirspor tribünleri ve Konyaspor tribünleri futbolcuları yayına çağırıyor. Evet, Konyaspor bir sıfır maçı kazanıyor. Bir başka maç hikayesinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.